Merhaba arkadaşlar. Elbise düğmesi metal çıt çıt yapımını uygulayacağız beraber. Şimdi arkadaşlar bu iki çeşit. Bir tanesi böyle bir parça, alt parçamız. Buraya takıyoruz bunu. Mütakibine kumaşımızı bu şekilde kumaşımızı oturtuyoruz. Ve şu ikinci parçayı bu şekilde bırakıyoruz. Üzerine <clears throat> kolu bastırdık ve çıt çıtımız hazır. Şimdi diğer parçayı takalım. Üstte kalan parça. Şimdi bunu da buraya bırakıyoruz yine aynı şekilde. Şu parçayı bu şekilde oturtuyoruz. Ve böylelikle düğmemiz oluştu arkadaşlar. Sistem budur.